Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer birlikte görmüş çok fantastik epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya girmeden önce hemen şöyle bir like, bir yorum atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Şimdi arkadaşlar bugün Minecraft oynayıp fakat önümde görmüş olduğunuz gibi meteor yağmurundan kaçmaya çalışıyoruz. Şimdi nasıl oluyor arkadaşlar? Beni hayal edin. Default bir ben varım. Sol tarafta veya sağ tarafta neredeyse <laughs> ekran neredeyse neresindeyse konuşamadım da. Ben arkadaşlar yukarıdan meteorlar yağıyor. Şu an hatta size konuşurken bile arka plandan yağıyor. Ben de bu meteorlardan kaçarak oyunu oynamaya çalışayım. Fakat arkadaşlar sizden anam arkada bir şeyler oluyor. Yemin edeyim şuraya meteor düştü. Neyse tamam, konumuz bu değil, konumuz bu değil. <laughs> Sizden zahmet arkadaşlar bu videoya sizlerden on bin like bekleyin, bilginiz olsun. Tamam da şimdi ucundan başlayalım. Adam dur, siz görmediniz de kafama yemin edeyim göktaşı düştü. <laughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunlar böyle belirli saniyelerde bir, yirmi saniyede bir, on beş saniyede bir böyle yukarıdan göktaşları düşüyor. Fakat ben de bu göktaşların şamarı yemeden göktaşlarından oyunu oynamaya çalışıyorum. Umarım oynayabiliriz. Şimdi dur. Şunu kırdık. Yapacak bir şey yok. Normalde bunu kırmam da şimdi hayatta kalmaya çalışık sonuçta. Yani elimde taş balta varken yani burada oyun oynayamam. Yapamam böyle bir şey. Tamamdır. Şöyle zing zing. Hayır. Bir dakika, bir dende girmem lazım. Ne olur kafama düşmesin. Ne olur. Bir şey düştü. Anam. Wow. Şamar yedi orası. Tamam dur. Dur dur dur. Zing zing. Tamamdır. Mission complete arkadaşlar. Dur şunu bir kırayım. Şunu bir kırabilirim. Teşekkürler. Şimdi nereye düşebilir? Biraz hesap etmem lazım. Beynini kullan. Yakışıklı, zeki, çılgın, epik, fantastik bir kurbağa olarak beynimi kullanmalıyım şu an. <laughs> Tamam dur. Burnumla koklayarak bulabilirim. Anam! Şuraya da düşmüş. Wow! Her yere düşüyor arkadaşlar. Her yere. Nereye düşüyor belli değil. Yani buraya da düşebilir. Görmüş <laughs> oldunuz ya. Tamamdır. Şunu hemen bir çökelim. İki tane ekmek tertemiz. Deri şapka eğer. Anam! At kafası eğer buldum. At kafası neredesin? At kafası gel bak, seni de kaçıracağım. Vallahi diyeyim lan. Dur şuradan biraz odun kırayım arkadaşlar. Taş devreye geçebilirim şu an. Bir de düşme ne olur. Şu an her an düş. Wow! Orman yangını var. Şuraya bak. Allah kurtarsın. <laughs> Oraya bir şey yapamam arkadaşlar. Vallahi bak suyum muyum olsa el atardım da. Aslında su var da. Atamayayım işte lanet olsun ben. Tamamdır dur. Şuradan iki tane daha taş kıralım. Zing. Tamamdır. Wow. Tamam. Artık taş bir baltaya sahibim. Güzel güzel. Şimdi gelin lan buraya. Atlar ne yapıyorsunuz atlar? Gel buraya, buraya gel. Şimdi atın kafası. Bu videoya kaç çek geliydi? Kaç çek geliydi söyle bakayım. Ben kaç dedim? Benim dediğimi söyle. Tamam mı canım?
Çık git lan buradan. Çık git.
Lan ben öyle mi dedim? Yüzsüz at kafasına. Yüzsüz at kafası. Bunu hak etti. Yoksa yapmazdım. <laughs> Tamamdır. Şimdi gel bakayım. Canım benim bak sen daha yakışıklı bir at kafasına benziyorsun. Gel bakayım. Dur şimdi arkadaşlar bunu bir evcilleştirmem lazım. Wow! En iyi at kafası. Tamam, en iyi arkadaşım at kafası. Şimdi buralarda gezmemiz lazım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu datapack'i açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Adam gene düştü. Gözümün önüne düştü. Dur. Bir dakika dur. Ne oluyor? Wow! Bir tane daha düştü. Bir dakika hızlanmaya başladı. Hızlanmaya başladı. Dur gözünü seveyim dur. Bir tane daha düşmesin. Tamam. Tamam anlık bir gaza geldi. Anam gene mi düştü? Tamam dur dur dur. Bunları acilen toplamam lazım arkadaşlar. Şu yatağı da bir kıralım. Ne olur olmaz başka bir yerde uyuyabiliriz. Öyle bir durumda kalabiliriz yani. Onun şeyine hazırlık yapayım. Anam! Lan bir dakika. Köylüler vallahi kusura bakma benim suçum. <laughs> Dur avını bir gömçürelim hemen. Ayaküstü. Oh mis gibi midem doydu. Tamamdır. Daha düşeyim mi lan? Bir problem var mı? Tam daha düşmüyor arkadaşlar. Düşüyse de uzaklara düşüyor herhalde. Öyle düşüneyim.
Anam!
Tam dediğim an arkama düştü. Tamam lan tamam, bir şey demedik tamam. Dur şöyle at kafası közlemesi. Tamam dur.
Hayır!
Bir dakika, yanacağımı düşünmemiştim. Ne olur ineyim. Ya bir yemek yiyelim bari. Dur oğlum dur ya. Bu at niye yanıyor ya? Dur oğlum at kafası dur. Tamamdır. Az daha kafama düşüyordu. Tamamdır. Arkadaşlar bunu ben bir tık daha hızlandıracağım ve bakalım neler olacak. Haydi bismillah. Ne oluyor? Bir daha bir kasmaya başladı sanki.
Wow!
Bir dakika. Tamam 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 yavaş yavaş. At kafası sahibi elma bulmamız lazım lan, değil mi? Değil mi lan? Kurt ne yapayım? Oğlum ortalık vallahi bak çok kötü. Git kendini kurtar.
Anam!
Lan git kendini kurtar diyeyim sana. Dur ben de şamarlatacağım.
Wow!
Her yerden geliyor, her yerden. Arkadaşlar bu arada bunların gelme süresi siz ayarlayabilirsiniz, bilginiz olsun bu datapack sayesinde. Değil mi lan atın kafası? Yalnız lanet olsun ben. Ortalık karışıkken bile o kadar yakışıklı, zeki, karizmatik, büyücü ve bir o kadar da kaslı bir kurbağayım ki hiçbir şey bize etki etmiyor. Meteorlar bile bizden korkuyor. Bak ne oldu? Düş kafama düş. Hani gel kafama düş.
Anam!
Bir dakika dur dur şaka yapayım şey. <laughs> Arkadaşlar o kadar yakışıklıyım ki bana gelmiyorlar.
Wow!
Bir dakika dur, bunu dediğim an yaklaşman olmaz ama bak vallahi ayıp denen bir şey var. <laughs> Acaba düşen yere bir daha düşeyim, ben onu vallahi merak ettim şu an he.
Wow!
Ev var diye burada arkadaşlar. Artık yok. <laughs> Tamamdır dur, şu taraflara doğru gidebilir miyim? Şu taraflara doğru gideceğim. Dur bakayım belki daha fantastik şeyler bulurum. Dur lan şu domuzlara da çekelim. Hazır lan, ne yapıyorsunuz? Zeng gel buraya gel. Zeng zeng. Zaten dünya yamulmuş bak. Kendim benim için feda edebilirsin.
Wow!
Ulan yemin edeyim kafama geliyor sandım. F beşten bir kendime bakayım dedim.
Anam anam!
Dur at kafası dur. At kafasından dokunmayın.
Hayır hayır!
Buradan kaçamayacak gibiyim. Biraz gası arkadaşlar oyun. Vallahi kusura bakmayın. Durun oğlum durun. Zing.
Hayır!
At kafası kaç. At kafası. Lan at kafası ne yapayım ya? Tamam ben kaçarım vallahi. Arkadaşlar at kafası bu yolda kendimi bırakmak istedi. <laughs> Artık dayanamadı. Bu zor yolculuğa artık tek başıma devam edeceğim. Dur şu bifteğimizi de gömelim. Biftek diyeyim işte. Çiğ etimizi.
Anam!
Dur oğlum dibime düşme ya. Az insan ol. İnsan terbiyesiz. Ulan hadi ben kurbağayım.
Wow!
Yalnız ben bir şey fark ettim ha. Arkadaşlar bu aslında bir tek oyunu kolaylaştırıyor olabilir. Neden diyeceksiniz şimdi değil mi? İşte ben de size sorayım. Neden oyunu kolaylaştırdığını düşündüm ben bunu. <laughs> Ben de bilmiyorum, ne bileyim böyle obsidyen falan görünce çok böyle eşya gelecek gibi hissettim. Pardon, I am sorry. Ya öyle ben yalnız bir şey merak ettim. Şimdi sen o kadar hani bunlar düşüyor kafamıza tamam cart çurt da. İnsan şunların yanında kurban alayım şey de gönderir yani. Bir sandık mandık bir şey. Bak mesela end taşı bile var ama mesela sandık yok, anladım. Böyle bir şey olamaz.
Wow!
Arkadaşlar burada köy vardı ya. Artık yok, <laughs> haberiniz olsun. Şimdi peki ben bir şey merak ettim arkadaşlar. Bu işte mod yani datapack acaba Nether'da vesaire çalışayım. Hemen deneyelim.
Anam!
Bir dakika. Ben bunu ayarladım arkadaşlar. Ne oluyor bir dakika. Bir ses geldi. O sesi bir aldım ben. Bir dakika. Bir problem söz konusu olmuş olabilir. Anam! Buraya niye? Wow! Bir dakika, arka taraflara bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bu arada wow! Vallahi Nether'a da düşüyormuş. Ses geliyor arkadan. Size geleyim bilmeyeyim. Vallahi patır kütür düşüyor. Dur bekle dur. Bak oyunda kasıyor arkadaşlar. Oradan bile hissedebilirsiniz aslında bak. Anam bak gene bir şeyler düşüyor. Acaba buraya gitsem ne alır? Vallahi merak ettim ha. Anam! Dibime de düştü. Dibime de düştü. Çok deli gibi kastı. Buraya bir yere düşmüş olabilir. Bir dakika dur bakalım. Dur oğlum dur, buraya mı düştü? Bir bakacağım. Bir bakacağım one minute. Anam! Üstüme düşüyor. Vallahi üstüme düşüyor. Dur hemen bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar Nether'ın sonuna düşüyormuş. Hani bu Nether'ın en üst tarafı var ya. Te oraya düşüyormuş. Dur daha düşme yeter. Anam! Bir dakika arkadan düştü. Dur bekle gideyim hemen. Dur bakalım. Buralara da düşüyormuş arkadaşlar. Ulan hiç beklemeydim. Bak yine bir strese sokacak bir ses geldi ya. Lanet olsun ben. Şimdi tamam Nether'da. Anam! Nether'da arkadaşlar bir tek çalışıyor gibi. Yani çalışıyor ama çalışmıyor. Nether'ın üstünde bir katman olduğu için ondan dolayı tam çalışmıyor. Fakat asıl önemli olan soru. End'de çalışıyor mu bu? Hemen test edelim. Evet arkadaşlar bir şekilde buraya geldim. Anam! Bir dakika buraya düşeyim mi? Hadi canım sen ciddi olamazsın. Sen de ciddi olamazsın. Wow! Buraya da geleymiş. Arkadaşlar buraya da geliyor. Anam! Dur bekle. Bekle vallahi şamar yersin. Buraya geleceğini bu arada hiç düşünmedim. Anam! Önümü de göremeyim. Dur bekle azıcık. Vurma vurma yüzsüz herif. Hayır! Ulan kimden kaçacağımı şaşırdım. Göktaşı bu arada kafama düştü daha demin. İşte o kadar şanssız bir kurbayım. Oradan hesap edin. <laughs> Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani End'de daha iyi düşüyor. Nether'da falan her yerde çalışıyor ama End'de daha iyi çalışıyor. Onu görmüş olduk. Normal dünyadakinden bir fark yok yani. Evet arkadaşlar yani bu videoluk benden bu kadar. Ulan çığırma vallahi şamar yersin. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi, aboneliklerinizi vesaire hepsini bekleyeyim. Çok teşekkürler şimdiden. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.